Bu aç köpekler vermez ki Ronaldo'yu. Neyse bir isteyelim. Oğlum Talisca'yı gönderdik ya, sen niye geldin? Talisca mı? O da kim? Dur bir düşüneyim. Ha yok ya. Bizde daha iyisi var zaten. Biz buraya Ronaldo'yu almaya geldik. Ronaldo'yu almaya geldik. Bu nasıl bir özgüven lan? E bize gelmek istiyormuş, öyle dediler. Taraftarlar dedi hatta bir koşu gidip alıp gelir misin diye. Ben de tabii dedim, başka işim mi var? Lan yok öyle bir şey. Sizi kandırmışlar. Bunların hepsi İngilizlerin oyunu. Ayrıca siz utanmıyor musunuz lan el alemin futbolcusuna sosyal medyadan yedi yüz bin yorum yapmaya? Yaparlar, bizde işsiz çok. Ülkenin işsizlik oranı tam yüzde otuz beş artmış. Ee, ne alakası var lan? İşte bunların hepsi birbiriyle bağlantılı şeyler. Mesela şimdi ben Ronaldo'yu alıp gidersem o yedi yüz bin yorum yapan insan ne yapacak? Yorum yapmayı bırakıp kendini ticarete verecek. Oğlum sen ne anlatıyorsun ya? Sen gelirken bir şey falan mı kullandın? Senin beynin yanmış amına. Yok yani kötü sezon geçirdik ama çok da etkilenmedik. Bu uzun hikaye, ben sana bunu sonra anlatırım. Bak benden sana bir tavsiye. Kendi bütçene göre oyuncu bak. Biz Ronaldo'yu üç yıl oynasın diye iki yüz milyon euro para verdik. Sen oynasın diye ne vereceksin? Sadaka mı vereceksin? Ha, bak şimdi biz bunu hiç düşünmedik. Bu para meselesini hiç düşünmedik. iki yüz milyon euro iyi veriyorsun. Sen zenginsin ha. Ya yok öyle göründüğü gibi değil de. Yok yok öyle. Sen seneye Mbappe'yi de alırsın.